Easy for raps,
Aga ben birinizi takip edeceğim. O nereye giderse ben de oraya gideceğim.
Kafa nereye biz oraya.
Tamam ben saklandım.
Abi burada iki tane.
Ya amını Allah bin bir türlü belanızı versin. Uzayın lan buradan.
Sıkıştır abi. Sıkıştır.
Beyler.
<laughs>
Öldüm abi.
<laughs>
Aga yapma yapma yapma.
Tamam. Senin canın da benim canıma gelene kadar. Heh.
Tamam o geldi zaten, daha dur.
Bu adam geldi adam.
Zıpla zıpla zıpla.
CTRL ile zıpla. Heh.
Zıplasana oğlum.
Gelmiyor.
Ekin zıpla, Ekin zıpla.
Lan zıpladım.
Ya bir kere daha zıpla, biraz ileri geldi zıpla.
Zıplanmıyor, zıplanmıyor. Biraz daha ileri git.
Ya Kerem bir çekil.
Biraz daha ileri git. Çekil.
Kerem bir çekil. Sen eğil, sen eğil.
Aa, bunlar bir şeyler yapıyorlar ama hadi bakalım.
Zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla. Benle aynı anda zıpla.
Evet, benim ekranımda şu an sol üstte Ekin mal zıplayıp duruyor.
3, 2, 1 zıpla. Zıpla. <laughs> Ama zıplanmıyor.
Lan evet zıplanmıyor. Ha.
Zıpla zıpla zıpla. Ha gayret. Aman sikeyim, çıkıyorum.
Oradan bir kafa gördüm, bir dakika.
Amını.
Bahçede. Aydal bahçede. Evin etrafında.
Kaydıraktan kayıyorum aga.
Dur, görebiliyor muyum bakayım seni, göremiyorum. Hoş.
<laughs>
Aydal bunu gördün mü? Ananı sikeyim beni.
Kerem'e de biraz saplayalım oğlum.
Kerem gel, Kerem gel, Kerem gel. Gel aga, üçlü boost yapacağız. Egemen sen de gel, dörtlü olsun.
Ben çok güzel.
Kerem bir çekil lan.
Geldi geldi. <laughs>
Lan buradan geçilmiyor mu? Ha.
Bak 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 burada burada.
Aydal beni yetim bıraktılar.
Orada diyorum.
Bana
Bak hepsini yerim söyledim.
<laughs> Aa! Merhaba Aydal.
Mükemmel.
<laughs> Aydal bak beni yetim bıraktılar.
Kazandım abi ben. Tamam.
Bak benim canım çok az.
Kesin görünmem.
Ciddiyim, canım çok az zaten. Bu Aydal bak bana atlama bak atlama bıraktım elleri atlama.
Eyvallah.
Atlama Aydal ellerimi bıraktım. Ellerim havada şu an. Aydal hepsinin yerini söylerim. Vallahi söylerim bak canıma bak zaten 18 canım bıraktılar.
Zaten bir tanesi burada aga.
18 canım bıraktılar. Bir de sen vurma.
<laughs>
Aydal bir de sen vurma kanka.
Ha, arkadan sprey yapıyor.
Hadi bırak beni gideyim kanka. Bırak beni gideyim. Şu köşeye gideyim.
Tamam Kerem'i Umut'un yerini söyle.
Umut nerede? Gel.
Umut aga bunu bıçaklayalım. Ekin'i.
Burada. Bak.
<laughs> Şerefsize bak.
Bıçaklayın lan şunu.
Bıçaklama beni. Bıçaklama beni. Ben gidiyorum. Aydal gideyim mi? Bak diğeri de burada.
<laughs> Teşekkür ederim
Şurada.
Bulur.
infoların için. Bu yüzden seni Hakkı uğurluyorum falan.
Buraya gelişi biliyorsam bulur.
Aydal lütfen vurma bana. Aydal yapma ya.
<laughs> Tamam tamam saldım Ekin.
Sen inandın mı öldürmeyeceğine?
Tamam ben gidiyorum.
Tamam aga sen git.
<laughs> O değil.
<laughs> Nasıl mutlu oldum.
Ayda oradan zıplayıp vur bakayım beni.
Ne siktir git.
Aynen bak. Aynen oradan zıpla. Zıpla vur. Tamam.
Ya aga oranın bir teleportu olduğunu
Tuvalet mi Umut?
<laughs>
ama nerede olduğunu bulamadım.
Kardeşim buraya iki kişi sığmayız.
Oğlum bir kişi aynı tuvalete nasıl giriyorsunuz?
Çıkamıyorum.
<laughs> Oğlum yayına bak.
Kerem dedi. Kerem dedi. Kerem dedi. Kerem dedi.
Kerem'e ban. Kerem'e ban. Ya oğlum adam gelmiş.
<laughs>
Ekin götten yiyecek şimdi.
Hayır.
Şey adam geldi aklıma.
Kanka şuraya git. Şuraya git onu önce onu. O kadar işbirliği yaptım seninle.
Aga onun teleportunu yapamıyorum.
Oğlum ne güzel gidiyorsun.
Sona kalacak o zaman. Hiçbir türlü öldüremeyeceksin. Bırak ben sona kalayım canım az.
Egemen nerede? O üstte.
Bak ben sana göstereyim mi nasıl yapıldığını?
Tamam göster sen sona kalacaksın ama.
Tamam. Tamam. Kanka vallahi ben de bilmiyorum. Yine beni sona bırak ya.
Bir dakika ya. Kesin şunların üstüne bir şey çıkıyordur. Şöyle. Kesin öyle bir şey var ya.
Ne yapıyorsun sen? Oradan bana zıplayıp gelmeye mi çalışıyorsun?
<laughs>
Dön dön kaç. Ekin'in de kaç canı var lan orada?
Oğlum bana sapladılar bıçağı ya.
15.
<laughs>
<laughs>
15. Ekin'in tükürmelik canı var şu an.
Aydal çok sıcak. Çok sıcak oğlum.
Merhaba Aydal.
Evet.
Ya Ekin sen de.
Aydal!
<laughs> Ekin adam sana yakın değil, ben bilerek çok sıcak dedim çıktın.
Aa, ben kalmışım.
Kanka ben zaten çıkacaktım.
Ya hadi Aydal kardeşim. Profesyonel bunnyciyim diyorsun.
Aynen aga oradan şey yap. Git oraya. Zıpla vur beni.
5 dakika bulabilir miyim acaba 5 dakikada? Evet.
Aga nerede bu tuşu ya? Bir yerde bir şey var bunun. Ama yakındır kesin.
<laughs> Yakın mı bilmem. Ya belki en üst katta, belki zemin katta, belki havuzda, belki en alt katta.
Aydal uçup vurursun abi.
Belki de çitlerin etrafında bir yer.
Zıplayıp vursan Aydal'ı. Zıplayıp vur.
Yok aga zıplayıp vurulmuyor. Denedim.
Belki de kulübededir yani. Zıplayıp vur, zıplayıp. En iyisi.
Bir dakika ya, şu kutuların üstüne çıkınca mı oluyor?
Ben çıkıyorum beyler.
Ben de kapacağım bundan sonra.
Nereye Kerem?
Bak, bir dakika işim var ya. Belki gelirim sonra.
Egemen atla lan aşağı.
Yo.
Hala orada mısın? Evet.
Niye gidip ki buraya giremiyorsun?
Oo vurulmadı lan.
Vurulmadı evet. Normalde net vurmuştum da.
Vurulmuyor bak. Barikat var burada çünkü.
Altta bir barikat gibi bir şey var yani.
Evet barikat var. Bak şu an bana hiçbir türlü vuramazsın mesela. Sadece kafamın ucu birazcık dışarıda.
Ağacı kesecek Aydal şimdi.
Kafamı.
<laughs>
Aydal fırlat, bıçağı fırlat.
Ayda böyle 3 dakika 20 saniye daha takılsan öyle.
Aydal koş.
Of.
Ya saçmalık ya. <laughs> Kim böyle seni sinirmiş. <laughs>
Benim abi.
Kanka bu kim? <laughs> Secdeye durmuş.
Çanakkale şehidi gibi.
Allah diyen şey abi, counter terörist.
Egemen cidden canı sıkılmadı mı yani?
Hayır. Seni izlemek çok zevkli şu anda. İşini kolaylaştırayım mı? Belki bir tane vurursun.
Tek atıyormuş değil mi ama?
Tek adası çok gülerim bu arada. Aa vurdu lan. Kaç kaç kaç. Tamam yeter benim.
Aydal iki sol tıkana geberdi.
<laughs> Abi var ya, şu an yorumlarda orayı bilenler çıldırıyor.
<laughs> Aynen kanka, zaten yorumlarda da burayı bilen kişiler olacaktır eminim.
<laughs>
<laughs>
Her videosuna 10.000 yorum geliyor.
Doğru.
Yorumlarda Aydal'ın Allah'ına sövmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oluyor ki oğlum.
Altımda da tabaka var biliyorsun değil mi?
Biliyorum da işte bir umut.
Her yerimde kafes var şu an.
<clears throat>
<laughs> Aga. Aa gitti.
Ana bağlantı. <laughs>
Evet, güzel videoydu, bay bay.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.